Hello. Ne haber İsmet Yağız?
Hello. Yeah.
Ne yapıyorsun ya? Kaç gündür?
Bugün ben Spiderman'de şekerimi deneyeceğim. Ama yeşili deneyeceğim.
Spiderman şekerini deneyecek İsmet Yağız. Evet arkadaşlar, biz bugün yaparken gösteremedik ama size biz bugün İsmet Yağız'la böyle bir börek yaptık. Birlikte evlerimizi temizledik ve şimdi de onu ödül olarak ne aldık?
Bu.
Ne? Oyuncağın adını söylesene anneciğim.
Spiderman.
Saçlarını kim böyle yaptı İsmet Yağız?
Evet.
Yandan taramış.
Çözüm.
Aa, Tülsin çok güzel yapmış, yandan taramış. Açabiliyor musun? Yardımcı olayım mı? Yavaş dur bakalım.
Evet. Açamıyorum.
Sen zaten açamıyorsun anneciğim.
Şekerli çünkü.
Hı?
Çok sert.
Çok mu sert?
Sadece burayı da açamıyorum. Ağzını ne açıyor?
Ben de açamıyorum. Ufak bir bıçak yardımı alabiliriz İsmet Yağız, olur mu?
Ufak.
Arkadaşlar açamadık. Şimdi ufak bir bıçaktan yardım alacağız. Çünkü sanırım burada var İsmet Yağız'la birlikte oyuncağını açmak için.
Oyuncak değil ki.
Ne bu? Ne İsmet Yağız?
Makine şeker.
Heh, şimdi açabilirsin anneciğim. Azıcık ufak bir bıçak yardımı aldık.
Wow, kafasını görüyorum.
Vah, evet, İsmet Yağız'ın yeni oyuncağı arkadaşlar.
Sesini görüyorum. Hepsini açayım mı?
Bir tane bir tane. Bence bir tane koyuluyor.
Ben bunu alacağım.
Anneciğim ona ya. Şu çöplerimizi buraya koyalım.
Ben bunu alacağım. Buraya koyuluyor.
Aa, o şeker makinesi mi neymiş ki öyle İsmet ya?
Şeker makinesi.
Aa, farklı bir şeymiş ha. Beğendim. Sen beğendin mi anneciğim? Evet arkadaşlar, İsmet Yağız böyle.
Bu bir tane bir tane değil ki.
Spiderman'li bir şeker makinesi almış.
Bunun içinde bir sürü var.
Neresi? Ha, buradan koyacaksın değil mi onu açıp? Tamam. Şimdi şekerleri yerleştirecek arkadaşlar. Sonra akşamleyin bence herkese birer tane şeker verelim İsmet Yağız'a. Oradan ikram edelim, olur mu Aleyna'm gelince?
Ama sonra yapsak.
Akşama işte.
Şimdi gelmedi ki.
Geldiği zaman canım, geldiği zaman işte.
Evet.
Tamam, hadi şekerlerini yerleştir.
Bunları onları ver.
Biraz çadırın içini düzenleyelim ama çadırın içi çok dağınık İsmet Yağız şu anda.
Çok güzel bu.
Bakayım anneciğim. Evet öyle mi?
Buraya koyuluyor.
Bence kağıtlarıyla oluyor anneciğim ya. Kağıtlarıyla olması lazım İsmet Yağız. Kağıtlarıyla değil mi sence?
Yok.
Öyle mi koyuluyor?
Evet.
Anlayamadım. Bence de çıkarıp kağıtlarıyla olması lazımdı ama neyse, sen nasıl biliyorsan öyle yap aşkım. Evet arkadaşlar, şimdi İsmet Yağız yeni makinesine şekerlerini yüklüyor.
Wow, koydum.
Hepsini aç aç, o zaman hepsini açalım, doldur.
Koyabildim.
Kağıtlarıyla doldursan bence daha mantıklı ama sen bilirsin. Şunları aç.
Wow. Bunun içine hepsini koyuluyor mu?
Bir hepsini aç bakayım anneciğim. Evet, hepsi koyulacak işte, dolduracaksın tamamen içine, ondan sonra da yiyeceğiz arkadaşlar ya. Çok güzel bir makine aldık.
Şimdi yemeyeceğiz.
Oley. Herkes uzaya çıkarken biz ne aldık? Şeker makinesi.
Baba var.
<laughs> Babası onun şeker makinesi almış. Evet. Güzel bir robot yerine Ne bileyim, çok güzel bir şeyler yerine ala ala da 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 bir şeker <laughs> makinesi. Bunu çok mu aradınız İsmet Yağız?
Hem de Spiderman'le.
Evet, bunu çok aradınız mı anneciğim?
Siyah Spiderman.
Nerelere gittiniz ya? Hiç söylemedim.
Parka.
Başka?
Hiçbir yere.
Aa, gitmişsiniz, ben gördüm ya. Bir sürü videolar attı babam bana. Kuma gitmişsiniz, pizza yemişsiniz. Hepsini gördüm ben. Başka nerelere gittiniz mesela? Düşün bakalım bu arada.
Başka avluya.
Avluya mı gittiniz? Ha, çabuk çabuk şeker makineni doldur da şu çadırın içini bir düzenleyelim.
Sonra da oradan ben ne aldım biliyor musun?
Ne aldın?
Şeker makinesi.
<laughs> Evet, bence bu şeker makinesi için çok uğraşmışlar arkadaşlar.
Nereden yeniliyor?
Çok güzel bir hediye almışlar.
Nereden yeniliyor anne?
Anneciğim, ben bunu hiç...
Aa, buradan sıkılıyor, yeniliyor.
Aa, evet hayatım, oradan koyacaktın sen hepsini. Bu alttan onları dizeceksin.
Hayır, buradan sıkılıyor, buradan yeniliyor.
Evet anneciğim, işte alttan dolduracaksın hepsini.
Hepsini de.
Evet, ben hepsini dökeyim, böyle dökeyim. Sen doldur anneciğim.
Bir tane daha koymuş.
Evet. Böyle şeker makinemize şekerleri dolduruyoruz. Evet, bugün hayır hayır, açma, bence onları bitirelim.
Bunu da açma.
Onları da dolaba dizelim. Çok önemli bir şeker makinesi aldık arkadaşlar.
Oha.
Evet. Bütün çocuklar en güzel oyuncaklarla oynarken, aa bak böyleymiş arkadaşlar.
Sen koy, ben de koy, koy, koysan hepsini.
Şimdi bir yardımcı olacağım ben İsmet Yağız'a. Bir dakika şöyle tutayım. Ya hem video çekip hem bu şeker makinesinde ben dizemiyorum. Bak yamuluyor işte böyle arkadaşlar.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz mı? Şunu nasıl kaldıracağız? İçindekini kaldırmamız lazım. Yoksa bak makinemiz kapanmaz. Kapanıyor mu? Bak bakayım öyle. Kapanmaz. Hayır hayır, onu boşalt. Altındakini alman lazım anneciğim. Tekrar boşaltıyoruz ve tekrar deniyoruz arkadaşlar. Dizemedik. Evet, Sakar annesiyle Sakar İsmet Yağız. Bir dakika dur bakalım, şöyle deneyeceğim. Anneciğim dur bakalım. Bak onu çevirmen lazım İsmet Yağız. Onu da çıkar. Onu da çıkar. Çevirsene dökülsün bebeğim. Evet, şimdi aç tamamen. Tamam, şimdi bekle yavaş yavaş. Bekliyorsun. Hiç kıpırdatma, tamam mı?
Sakın cebine alma.
Evet anneciğim, hiç kıpırdatmadığın zaman ben çok güzel düzenleyeceğim, tamam mı? Yine hiç kıpırdatmıyorsun.
Sonra diyeceğiz.
Sonra bu makineden İsmet Yağız, bence herkese akşam şeker ikram edelim, olur mu anneciğim?
Tamam.
Bak böreğimiz yanar ama o arada var ya, böreği yakarsak çok kötü olur ya.
Hem de bu çırtır çıktı.
Börek yaptık arkadaşlar. Bir de böreğimizi yakmayalım. Evet, İsmet Yağız kutusuna bakarken ben de koşarak bir böreğime bakacağım arkadaşlar. Video çekeyim derken böreklerimizi yakmayalım değil mi anneciğim?
Bu Spiderman yapıyor beni, Spiderman.
Evet arkadaşlar, bugün İsmet Yağız'ın çok muhteşem oyuncağı olan Spiderman'li sakız makinemizi tanıttık.
Değil mi bir tane?
Evet, biz öyle herkes gibi lüks oyuncaklar tanıtamıyoruz. Sadece aldığımız şeyleri, değil mi İsmet Yağız? Evet, şimdi hoşçakalın arkadaşlar diyebilir misin İsmet Yağız?
Hoşçakalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Buradan sizi çiğ yaparım.
<laughs> Evet, şeker makinemizden siz de alın. Hoşçakalın.